Ofiste her eşya bireyseldir. Herkesin kendine ait bir masası, bilgisayarı ve telefonu vardır. Ancak ofislerde ortak kullanılan tek eşya fotokopi makinesidir. Fotokopi makinesi herkesin dert ortağıdır. Patronundan fırça yiyen, evde eşiyle tartışan ya da trafikte kalan herkes soluğu fotokopi makinesinin başında alır. Ayrıca çalışanlar için can sıkıntısı gidermenin de bir diğer yoludur fotokopi makinesi. Ancak bu kadar çalışanların dertleriyle dertlenen cefakar fotokopi makineleri de çabuk yıpranır.
Şimdi patrona ne diyeceğim? Patron, fotokopi makinesi yine bozuldu.
Bıktım fotokopi makinesine, tonere, servise, yedek parçaya para vermekten. Tamire verdiğim parayla şimdiye kadar süper lüks araba almıştım kendime.
Nasılsın dostum? Bu aralar görüşemiyoruz.
Yine fotokopi makinesi bozulmuş. Tamire, toner, servise, yedek parçaya para vermekten iki yakam bir araya gelmedi. Nasıl gezip tozayım?
Sen hala eski satın aldığın makineyi mi kullanıyorsun?
Evet.
Şaka yapıyor olmalısın. Herkes Boğaziçi Fotokopiden çok ekonomik fiyatlara en teknolojik fotokopi makinelerini kiralıyor artık. Bak bana, 5 yıldır Boğaziçi Fotokopiden kiralama yapıyorum. Biriktirdiğim parayla kendime yıllardır hayalini kurduğum süper lüks arabayı aldım. Meğer eskiden fotokopi makinesi için ne kadar fazla para harcıyormuşum. Sen hala ne duruyorsun? Eski fotokopi makineleriyle uğraşma dostum, kirala. Stok maliyetinden de kurtul. Boğaziçi Fotokopi kiraladığın makinenin her türlü bakımını, tonerini, yedek parçasını ve teknik servisini üstleniyor. Üstelik Boğaziçi Fotokopiden gelen faturalarda kira ve hizmet faturası olduğu için büyük bir vergi indiriminden de faydalanmış oluyorsun. Ayrıca makineler de son teknoloji. Baskı kalitesini görsen inanamazsın.
Hadi ya. Ben bu kadar süre nasıl duymadım bunu?
Arkadaşım bak, sana daha net anlatayım. Bu iş basit matematik hesabı. İşte bu grafik senin yıllık makine satın almaya, makine bakımına, tonere, servise ve yedek parçaya ödediğin ücretler. İşte bu da bir yıllık fotokopi makinesi kiraladığında ödediğin kira ücreti. İşte kendi gözlerinle gör aradaki farkı. Kiralamak uzun vadede satın almaktan çok daha hesaplı. Vallahi bu devirde kolay para kazanılmıyor. Paranı çöpe atma. Fotokopi makinesini Boğaziçi Fotokopiden kirala.
Çok haklısın dostum. Hemen Boğaziçi Fotokopi'yi arayıp sipariş veriyorum. Neydi numarası?
0212 853 61 62.
Çıktı maliyetlerinizi şansa bırakmayın. Siz de hemen www.boğaziçifotokopi.com adresine girin ya da Boğaziçi Fotokopi kurumsal kiralama sistemlerini 0212 853 61 62 nolu telefondan arayın, siparişinizi verin.